Bakınız ne hale getirmişler Müslümanları. yetmiş sene olmuş Cumhuriyet kurulalı, işte şenlik yapıyorlar, yirmi üç Nisan bayramları, şenlikleri, o çocukları oynatıyorlar, zıplatıyorlar, hoplatıyorlar, oyna babam oyna. Ama hala silahımız yok. Almanya silah verirse namusumuzu koruruz, vermese koruyamayız. Böyle bayram yerin dibine batsın. Neyin bayramını yapıyorlar? Hani sanayiniz, hani silahınız, hani uçağınız, hani fabrikalarınız? Almanya'da üç milyon işçimiz Almanya'da sürüm sürüm sürünüyor. Neyin bayramını yapıyorsunuz? Neyin şenliklerini yapıyorsunuz? Hangi çocuk bayramından bahsediyorsunuz? Üniversitenin kapısına bir milyon genç imtihan için gelecek. Haziran ayında göreceksiniz üniversiteye giriş imtihanlarının ikinci kademesinde. Bir milyon insan, bir milyon vatan evladı üniversiteye girmek için imtihana girecekler. Bir milyon kişinin yüz bin kişisini alacaklar, dokuz yüz bin kişiyi sokağa atacaklar. Ne çocuk bayramı be! Böyle bayram yerin dibine batsın. Hangi bayramdan? Sen kimin gözünü oyalıyorsun? Hangi milleti oyalıyorsun sen? Hani yetişmiş insan? Hani çocuklarımızın hayatı? Hani çocuklarımızın geleceği? Hani çocuklarımızın ahlakı? Hani çocuklarımızın namusu? Televizyonun sekiz kanalından akıttığımız pisliklerle çocuklarımız seksomanyak haline geldi. Kapının anahtar deliğinden annesiyle babasının yatağını seyredecek hale geldi çocuklar. Çocuk bayramıymış. Siz kimi kandırıyorsunuz? Zavallı İslam alemi, zavallı Müslümanlar, bir haberleşme kaynakları bile yok. Ben korkuyorum, Türkiye'de bir katliam olsa, bir gecede bir milyon Müslüman öldürülse, bu Yahudi kaynaklı haber ajansları, haber teşkilatları kimseye haber vermeyecek. Dudullu'daki katliamdan Ihlamurkuyu'daki Müslüman haberi olmayacak. Öyle zavallı, öyle örgütsüz, öyle haber kaynaklarına mahrum bir hale getirilmişiz ki, öyle perişan hale getirilmişiz ki ve bütün idaremiz, bütün yönetim elemanlarımız, bütün sistemimiz Hristiyan kaynaklı ve Yahudi kaynaklı elemanların ve uzmanlara emanet edilmiş durumda. Görüyorsunuz yani bir ameliyat olmak için bile gidip Amerika'ya koşuyorlar. En gün yakınlarımdan birisinin eline üç beş kuruş para geçmiş.
Kimseye güvenememiş, bana haber göndermiş, hoca efendiye bu emaneti verin de bunu marka veya dolara çevirsin diye. Öyle zoruma gitti, öyle aşağılık duygusuna kapıldım ki paramız adamın eline on beş milyon para geçmiş, o Türk parası olarak bekletse her gün değerini kaybediyor. Her gün azalıyor, Türk parası her gün alçalıyor. Azalıyor, alçalıyor. Bu parayı azalmaktan ve alçalmaktan kurtarmak için götürüp Hristiyan Almanların markına çeviriyor musunuz, çevirmiyor musunuz? Hepiniz böylesiniz. Bakın şu zillete bakın. Müslüman milletin haline bakın ki parası alçalmasın diye alçak Hristiyanların parasına çevirmek zorunda bizi bırakmışlar. Çocuk şenliği yapanlar. yirmi üç Nisan'ı şenlik tertipleyenler gelsinler de şenliği Tahtakale'de görsünler. Tahtakale'de şenlik gelin de görün. Tahtakale'de şenlik görün. Gelin de her gün dolar yükseliyor, her gün mark yükseliyor. Vatandaş parasının kaybını, kara, parasının değerinin kaybını, azalışını, alçalışını korumak için durmadan gavur parasına çevirip duruyor. E bu paranın önünü alamazsınız çünkü paranızı korumak için gavur parasının peşinde koşuyorsunuz. Ben de koşuyorum, sen de koşuyorsun, hükümet de koşuyor. Bak kafir nasıl peşinden koşturuyor seni Müslüman, Müslüman, Müslüman. Şenlik Tahtakale'de. Utanç duyuyorum vallahi. Müslüman olduğumdan şu anda şu memlekette, şu cumhuriyette yaşamaktan utanç duyuyorum. Cebimde bir milyon para iki gün kalsa iniyor yedi yüz bine. İniyor altı yüz bine, para gidiyor. Önünü alamıyorlar. Ancak gavurun parasına çevirirsen, gider de doların veya markın himayesine sığınırsan paran kurtuluyor. Bak ne hale geldi. Utanmıyorlar mı Cumhuriyeti idare edenler? Utanmıyorlar mı devlet bakanları? Zerre kadar haysiyet taşımıyorlar mı bu adamlar? Her Müslüman arsasını satıyor mesela. Arsasını satıyor diyelim, yüz milyon para elde ediyor. O Türk parası elinde dururken rahatsız oluyor. O Türk parası olarak elindeyken o para rahatsız. Götürüp gavurun parasına çevirince rahat ediyor. Biz kafirlerle mi rahat edeceğiz?
Ama hiç kimsede bir tepki yok. Bakın, toplum tepki göstermiyor. Geçen de söyledim, bu toplum tepkisiz bir toplum olmuştur. Dünya menfaatlerine öyle boyun eğmişiz ki, dünya menfaatlerine, makamlara, mevkilere, menkul ve gayrimenkul değerlere öyle boynumuzu eğmişiz, öyle yüzümüzü eğmişiz ki, Allah sırtımıza kafirin parasını bindirmiş. Zillete biz razı olmuşuz. Bu millet bir günde tepkisini göstersin, ne dolar kalır ne mark kalır, hepsi çeker gider bu ülkeden. Ama o izzete, o şerefe ve o şerefin şuuruna ulaşmak lazım. Kur'an-ı Kerim feryat ediyor. Entümül e'levne in kuntum müminin. Hakkıyla mümin olursanız, hakkıyla mümin olduğunuz takdirde siz yeryüzünün en büyüklerisiniz diyor Hazreti Allah. En yükseği, en ulusu, en yücesisiniz. Entümül e'levne, en yücesisiniz. Ama tatbikata bakın, biz neredeyiz? Türk parası nerede? Türk Üniversitesi nerede? O gün bir profesör açıklıyor. Türkiye'deki diyor üniversitelerimiz, Türkiye'deki üniversitelerimizin bugünkü seviyesi, Türkiye'deki açılan üniversitelerin, fakültelerin bugünkü derecesi veya seviyesi aynen, aynen Afrika ülkelerinde, Malezya gibi, Nijerya gibi, Nijerya var Afrika'da, simsiyah adamların bulunduğu bir ülke var, Nijerya, Nijerya. Aynen Afrika'da yeni istiklaline, bağımsızlığına kavuşmuş Nijerya, o zencilerin üniversitelerinin seviyesinde üniversitemiz var. Başka bir şey yok. Şu anda Türk ekonomisi ve Türk sanayisi, sanayi varsa sanayisi, Almanya'dan vallahi yüz elli iki sene gerideyiz. yüz elli iki sene çalışmamız lazım ki Almanya'nın bugünkü seviyesine ulaşalım. Bunlar şenlik yapıyor utanmadan. Neyin şenliğini yapıyorsunuz? Neyin bayramını, hangi cumhuriyetin bayramını yapıyorsunuz? Almanya bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Cihan Savaşı'ndan çıkmış, harabeye dönmüş bir ülkeydi. Çok kısa bir zamanda bu seviyeye yükseldi. Bu imkana ulaştı da siz ne halt ettiniz?
Siz ne halt ettiniz? Diyen yok. Millet tepki göstermiyor. Bu millet başını eğmiş gidiyor. Dünyaya zebun, eşyaya mahkum, makama ve mevkiye, makam ve mevki hesabıyla zillete mahkum hale gelmişiz. Aman sesimizi çıkarmayalım. Aman şöyle olursa benim şu açığım ortaya çıkar, böyle olursa şu pisliğim ortaya çıkar diye herkes başını kuma gömmüş. Pisliklere bakmışız. Kimsenin şöyle dört dörtlük alnı açık değil. Kimi yalancı, kimi dümenci, kimi hesapçı. Kiminin birisine borcu var, kiminin alacağı var, kiminin yalanı var, kiminin hilesi var, kiminin sahtekarlığı var. Aman ortaya çıkmasın neme lazım. Geçsin geçsin ya. Gelen ağam, giden paşam. Elbette ezilirsin ya. Tepki göstermeyen, telgraf çekmeyen, devlet bakanının yakasından tutup Erzincan depremi gibi sallayamayan Müslümana vallahi Müslüman demem ben. Hesap soramıyorsun, cevap veremiyorsun, karşılık veremiyorsun. Razı olmuş gidiyorsun alçalmaya. Paramızın değerine bak hele. Yavurun parası olmasa paramız olmayacak neredeyse. Daha doların değeri düşer mi? Hacca gidecek adam dolar peşinde. Kabe'ye gidecek adam evvela Amerikan parasının peşinden koşuyor ya. Allah yoluna gidenler bile Allah düşmanı Amerika'nın parasını almak zorunda bırakılmışlar. Bize gerçek Müslüman denir mi be? Bize gerçek Müslüman denmez vallahi. Yeminle söylüyorum. Amerikan parasına mahkum, Alman Hristiyanlarının parasına mahkum bir millet, Allah'ın sevdiği millet olamaz. Evvela bu zilletten kurtulmak lazım. Ekonomik zillet, iktisadi zillet, içtimai zillet. Ama efendim işte batılılaşmaktır, Avrupa medeniyetine ulaşmaktır. Bakın Japonya hiç de öyle değil. Avrupa'nın tekniğinin en mükemmelini almış ve Avrupa'yı aşmış durumda şu anda. Japon sanayisi, Japon ekonomisi Avrupa'yı aştı mı aşmadı mı? Vallahi aştı. Hepiniz biliyorsunuz. Ama adamlar hiç de onların esiri olmadılar, hiç de onların kölesi olmadılar, hiç de onlara mağlup olmadılar, hiç de onların karşısında alçalmadılar. Bizimkiler niye alçaldı? Bakın işte bir Fransız Cumhurbaşkanı François Mitterrand diye bir Hristiyan herif geldi. Herifi naşerif. Herif yani, bak bir şey değil. Allah katında hiçbir değer olmayan bir adam. Mümin değil, müşrik bir adam, Hristiyan bir adam. Geldi İstanbul'da biliyorsunuz trafik felç oldu. Normal vatandaş bile dört saate dükkanına ulaşamadı, işine gidemedi. Bir gavur gelecek diye memleket alt üst oluyor.
Böyle siz bu hale gelirseniz Rabbimiz ne diyor? İnna Allahe la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Ey Müslümanlar, siz kendinizi bozmadıkça, siz kendiniz alçalmadıkça ben sizi alçaltmam diyor Rabbimiz. Siz kendinizi değiştirmedikçe ben sizi değiştirmem. Bu çok mühim bir hadisedir. Bakın Osmanlı Devleti deyip duruyoruz. Ama Cumhuriyet kurulduğundan bugüne kadar Osmanlı'yı kötülediler mi, kötülemediler mi? Kötülediler. Her Cumhuriyet Bayramı'nda Osmanlı padişahlarını hain diye ilan ediyorlar. Osmanlı padişahları keyfine düşmüşmüş, zevkine düşkünmüş, cariyelerle eğleniyormuş, haremlikleri varmış, bilmem ne varmış, varmış. Kötülüyorlar. Şimdi de Amerika'da Osmanlı padişahlarıyla kendilerini tanıtmaya kalkmışlar. Ne sahtekar bu adamlar. Yani Amerika'ya karşı, Avrupa'ya karşı bakın biz ne medeni milletmişiz, ne muazzam aletlerimiz var, ne muazzam sanatımız var diye Osmanlı'yla kendisini tanıtmaya kalkıyor, Cumhuriyet Bayramı'nda Osmanlı'ya küfrediyor. Görüyor musunuz efendim? Hadiseleri iyi değerlendirelim. iki yüz yetmiş üç parça Osmanlı padişahlarının eserlerini, tarihi eserlerini Amerika'ya göndermediler mi? Duymadınız mı? O muazzam eserler, sanat eserleri harikulade. Yeryüzünde bir eşi daha yok vallahi bunların. Onları götürecekler, bakın biz işte böyle muazzam bir milletiz. Biz muazzam medeni sanattan anlayan, eser yapan bir milletiz diye Osmanlı eseriyle övünüyorlar. Ama Cumhuriyet Bayramı'nda Osmanlı'ya küfrediyorlar. Osmanlı'ya hakaret ediyorlar. Abdülhamid'e saldırıyorlar. Bak görüyor musun efendim? Ne hale gelmişiz? Bunların neresine inanacaksınız? Ezan okundu mu? Bunların neresi samimidir? Bu rejim samimi değildir. Bu sistem vallahi samimi değildir. Yönetim samimi değildir. Müslümanları aldatıyorlar. Bu sistem Müslümanları aldatmıştır. Hem Osmanlı padişahlarını kötüle, hem de onların eserlerini götür Amerika'ya, kendini onunla tanıtmaya kalk. İşte Fransız Cumhurbaşkanı geldi, İstanbul'u gezdi. Nereye götürebildiniz? Sultanahmet Camisi'ni gösterdiniz. Başka ne göstereceksiniz? Ama camilere hakaret ediyorsunuz. Ama Osmanlı'ya hakaret ediyorsunuz. Birisi de geldiği zaman Avrupa'dan biz böyle bir milletmişiz diye götürüp Osmanlı'nın camisini gösteriyorsunuz. Samimi misiniz, değil misiniz? Samimi değiller. Biz bu adamlara inanmıyoruz. Biz bu bakanlara inanmıyoruz. Biz bu sisteme inanmıyoruz. Vallahi ben demokrasiye inanmıyorum.